Doktorum hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Hep diş sağlığı, diş sağlığı diyoruz ama önce iyi haftalar dileyeceğiz. <laughs> Unuttum onu. İyi haftalar efendim herkese. Evet, hep diş sağlığı, diş sağlığı diyoruz ama hayatımızın tabii belirli evreleri var ki onlardan biri de çok önemlisi efendim hamilelik dönemi değil mi?
Evet.
O dönemde de çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü zaten normal zamanda bile pek çok hastalığa sebep olabilecek diş hastalıkları hamilelikte belki de daha da mı ön plana çıkabilir? O yüzden planlı hamilelik öncesine kadar gidelim derim ben. Yani hamile kalmadan önceki döneme bile gidelim derim.
Tabii ki. Evet.
Nelere dikkat etmek gerekir efendim? Buyurun.
Tabii ki. Şimdi hamilelik sizin de söylediğiniz gibi hem hormonlardaki değişikliklere bağlı olarak ekstra bir takım durumlar ortaya çıkarabiliyor diş sağlığı açısından. Artı bir de işin içine bebek girdiği için onun da yaşamını veya doğumunu riske atabilecek durumlar ortaya çıkarabiliyor.
Hı hı.
Bu yüzden planlı bir hamilelik öncesinde mutlaka detaylı bir diş muayenesinden geçilmesinde fayda var. Bu nasıl olmalı? Her şeyden önce detaylı bir diş muayenesi yapılmalı. Bir tercihen tüm dişleri görebileceğimiz bir panoramik radyografi ile dişler görülmeli. Klinik muayenede gözden kaçabilecek arayüz çürükleri, periapikaldeki kök uçlarındaki lezyonlar varlığı tespit edilebilir. Onlar bakılmalı.
Hı hı.
Eğer diş etleriyle hamilelik döneminde en çok etkilenen ağızdaki dokular diş etleri.
Diş etleri.
Sıklıkla da hamilelikte şikayet edilir diş etlerinin çok, çok kanamanın artması, diş etlerinde büyümelerin olması tamamen hormonal değişime bağlı, hormonlardaki aşırı yükselmeye bağlı bir durum.
Kanamalar olur değil mi? Hı hı. Neye bağlıyoruz biz bunu hamilelik döneminde? Hı.
Bunda da en büyük, en önemli nokta, dikkat edilmesi gereken nokta, hamilelik öncesinde ne kadar diş etleri açısından sağlıklıysa birey, hamilelikte o kadar rahat geçer.
Hı hı.
Dolayısıyla sizin de söylediğiniz gibi planlı bir hamilelik öncesinde kişinin, anne adayının diş etleri açısından iyi bir kontrolden geçmesi çok önemli.
Hı hı. Ona rağmen hamilelik döneminde diş etlerinde kanama, şişme olabilir mi? Yani belli bir düzeyde.
Olabilir, olabilir.
Bu normal karşılanabilir mi yani o dönemde?
Normal karşılanabilir aslında ama yine de ne kadar öncesinde sağlıklıysa bu ihtimal veya işin ciddiyeti, boyutu o kadar azalır.
Hmm. Evet.
Artı bazen hamilelik sırasında kanamalar meydana gelir. Bu kanama olunca anne adayımız fırçalamayı bırakabilir, fırçaladıkça kanıyor diye. Bu böyle bir kısır döngünü oluşturur.
Hmm.
Fırçaladıkça kanıyor diye fırçalamayınca daha çok kanar ve bu sefer işler diş eti büyümesi, bizim piyojenik granuloma veya hamilelik tümörü dediğimiz aslında ama tümör olmayan ama öyle tanımladığımız diş eti büyümelerine yol açabilir.
Hmm.
Bunlar da neticede birer enfeksiyon kaynağı olduğu için hem annenin sağlığını hem de bebeğin sağlığını riske eden durumlar ortaya çıkarır.
Hı hı, hı hı. Planlı hamilelik diyoruz ya, o yüzden tabii daha dikkatli olabiliyoruz belki bu konuda.
Evet.
O sırada tedavi görüyor olabiliriz, değil mi? Yani hani işte iltihap vardır veya implant gerekiyordur. Bütün bu tedavileri tamamladıktan sonra mı gerçekleştirelim planlı çalışmalarımızı? İşte ne yapacaksak, ne düşünüyorsak.
Tabii ki, tabii ki. Yani aslında
Yoksa devam edebilir mi hamilelik sırasında bu tedaviler?
en ideali hamilelik sırasında herhangi bir diş tedavisinin olmaması.
Hı hı, hı hı.
Ama eğer beklenmedik durumlar ortaya çıkarsa hamilelik esnasında o zaman kar zarar ilişkisi yapılması çok önemli.
Hı hı.
Yani bunu hamilelik tedavisini hamilelik sonrasını ertelemek eğer sıkıntı yaratacaksa hem anne hem bebek açısından o dönemde belli bir takım önlemler alınarak kar zarar ilişkisi yapılarak tedavisi yapılabilir. Ama onun dışında protetik tedaviler, porselenler, implantlar bu gibi şeyleri ya hamilelik öncesinde bitirmekte ya da hamilelikten sonra yapmakta çok büyük fayda var.
Hı hı. Bitirelim ya da sonra. Hı hı. Peki az önce de söylediniz ya, bebeklere tabii sıkıntı olabilir, bebek açısından da sıkıntı yaşanabilir diye.
Evet.
Ne tür sıkıntılar yaşanabilir?
Şimdi bugün birçok bu konuda çalışma yapılmış ve gösterilmiş ki düşük doğum ağırlıklı bebek, yani bebeğin 2,5 kilonun altında doğması ve erken doğumun söz konusu olduğu durumların diş eti sağlığıyla ilişkili olduğu tespit edilmiş, ispatlanmış.
Oo, çok ciddi. Hı hı.
Dolayısıyla eğer bir periodontal probleminiz, yani diş etlerinizde bir probleminiz söz konusuysa erken doğum riskiniz söz konusu, artı bebeğin düşük doğum ağırlığıyla doğması söz konusu.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla anne adayının hem hamilelik sırasında ve özellikle hamilelikten önce planlı bir hamilelik gerçekleşiyorsa diş eti sağlığı açısından ne diyeyim sınıfı geçmesi, tamamen tedavi olması önerilir.
Önerilir.
Şart aslında.
Hı hı. Şart aslında ama işte artık diyelim ki biz çok da bilinçli bir toplum değiliz bu konuda ve dişlerimiz o halde dişlerimizle hiçbir şey düşünmeden, hesaba katmadan hamile de kalabiliyoruz.
Şart kontrol. Evet. Evet.
Zaten kendimize de çok değer ver, kızgın, <laughs> çok kızgın değer vermiyoruz. Diyelim ki hamileyiz ve tedavi gerekiyor. Diş röntgeni çektirebiliyor muyuz? Bebeğe zararı var mı bunun?
Tabii ki yani neticede diş röntgeni demek radyasyon demek. Eğer zorunlu değilse ona da hekim demin söylediğim gibi kar zarar ilişkisiyle karar verebilir.
Hmm.
Eğer şart değilse tabii ki tercih etmiyoruz. Ama bazı durumlar olur, mutlaka röntgen gerekir ki biz ne yapacağımıza karar verebilelim. Eğer böyle bir durum söz konusuysa anneye kurşun önlük giydirerek röntgen çekilebilir.
Hı hı.
Onun dışında yine eğer ertelenebilir bir durum söz konusuysa biz bu tür şeyleri, radyograf olsun, diş tedavisi olsun, hamileliğin ilk 3 ayı ve son 3 ayında çok tercih etmiyoruz.
Hı hı.
Ortadaki 4, 5, 6. aylarda, ikinci trimester dediğimiz 4, 5.
Evet.
aylarda yapmakta, 4, 5, 6.
Fayda.
aylarda yapmakta fayda var. Çünkü ilk 3 ay bebeğin organlarının geliştiği organogenezis dediğimiz aşama, dolayısıyla bebeğin gelişimine zarar verilebilir. Son 3 ayda erken doğum riskini ortaya çıkarır.
Hı hı.
İlla ki şartsa bir tedavi yapmak, tercihen 4, 5 ve 6.
Hı hı.
ayları tercih ediyoruz.
Peki 4, 5, 6. aylarda ikinci trimester'da yaptık diyelim ama röntgen gibi değil de mesela tespit edildi ki ilaç kullanılması gerekiyor. Hele ki antibiyotikler, iltihaplanma oldu.
Evet. Evet.
Bu zarar verir mi? Yani bebeğin dişlerinde hatta belki de artık oluşum devam ediyor çünkü zararlı olabilir mi?
Evet. Antibiyotik, yani tüm ilaçlar artı özellikle de dişte kullanılabilecek antibiyotikler tabii ki bebek için tercih ettiğimiz şeyler değil.
Hı hı.
Ama eğer zorunluysak ona da penisilin ve penisilin türevi antibiyotikler en güvenilir antibiyotikler bu dönemde kullanılabilecek.
Hı hı. Hı hı.
Şartsa bunları tercih edebiliriz, kullanabiliriz. Özellikle tetrasiklin gibi antibiyotikler de tercih edilmemesi gereken antibiyotikler. Onlar da sizin de söylediğiniz gibi bebeğin diş minesinde bozukluğa yol açabilir, renklenmelere yol açabilir.
Hı hı.
Şartsa penisilin ve penisilin türevi antibiyotikleri kullanmak daha doğru bir seçim olur.
Hı hı. Hı hı. Evet. Peki hani dişler güçsüzleşiyor dedik ya hamilelik döneminde.
Evet, evet.
Ne yapmak lazım? Bir takviyede bulunmak gerekir mi?
Aslında hani dişler güçsüzleşiyor biraz çok doğru bir şey değil.
Öyle mi?
Halk arasında genellikle her hamilelikte diş kaybedildiği söylenir.
Öyle gibi geliyor değil mi?
Hastalar da öyle ifade eder.
Hı hı. Hani bebek yiyor denir değil mi? Yani her şeyini götürüyor annenin denir.
Evet, evet. Aslında bu diş eti hastalığıyla olan şeyler, diş eti hastalığına bağlı olarak bu dönemde de hormonal değişimler olduğu için dişlerde sallantı, mobilite artar ve kaybedilir.
<chuckles> Hı. Hı hı. Hı hı.
Ama diş eti sağlığı ne kadar iyi olursa bu risk artar. Yani bunu besinle, beslenme alışkanlığıyla veya takviyelerle engellemek mümkün değil. Tek yolu var, ağız hijyenimizi iyi tutmak ve bunu sürekli sürdürmek.
Hı. Hı.
Ama bebeğin diş sağlığı açısından tabii ki böyle daha süt ve süt ürünlerinin daha fazla olduğu bir diyet anne tarafından yapılan tabii kalsiyum miktarını arttıracağı için bebeğin diş gelişimi açısından çok büyük fayda sağlayacaktır.
Hı hı.
Ama annenin diş gelişimine ekstra bir veya diş eti sağlığına bir faydası olmaz bunun.
Harika. Olmayacaktır.
Evet.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Hazırız.
Ben teşekkür ederim.
Planladık.
<laughs>
<chuckles>